Abdestsiz insana haram olan şeyler nelerdir? Kur'an-ı Kerim'e el dokunamaz. Abdestsiz olan insan başka ne yapamaz? Kur'an okuyabilir mi? Okuyabilir. Peki abdestsiz insan namaz kılabilir mi? Kılamaz. Abdestsiz insana yasak olan bir, Kur'an-ı Kerim'e el tutmak. İki, namaz kılmak. Namaz kılarken abdestinin bozulduğunu anladın. Bırakacaksın, gideceksin, abdestini alacaksın. Üçüncüsü, abdestsiz olan insan Kabe'yi tavaf edemez. Kabe'nin tavafı da bir namaz sayılır. Yedi rekatlı bir namaz sayılır. Her şavtı bir namaz, bir rekat gibidir. Başladın Kabe'yi tavaf etmeye. Abdestsiz başlayabilir misin? Hayır. Abdestli başladın. Bozuldu abdestin, kan aktı. Bir şekilde abdestin bozuldu. Hemen bırakacaksın, gideceksin, abdestini alacaksın. Bıraktığın yerden devam edeceksin. Kaç tane şavt yapmıştın? Altı tane. Ne kalmıştı? Bir tane. Abdestini alacaksın, bir şavt daha yapacaksın, tamam. Bir daha sil baştan yeniden başlamana gerek yok. Tekrar edelim. Abdesti olmayan insana haram olan şeyler kaç tane? Üç tane. Bir, namaz kılmak. İki, Kur'an-ı Kerim'e el sürmek. Üç, Kabe'yi tavaf etmek. Bazıları diyor ki, cenaze namazı duadır. <clears throat> Öyleyse bunu abdesti olmayan da kılabilir diyorlar. Doğru mu bu cevap? Yanlış. Elbette cenaze namazı normal namaz gibi değildir. Ne yok onda? Rükû yok. Başka ne yok onda? Secde yok. Dua makamında ama sonuçta salatül cenaze. Cenaze namazı diyoruz değil mi? Cenaze duası demiyoruz ki. O da bir namazdır. <clears throat> Abdestsiz insan secde yapamaz. Abdestsiz namaz kılamaz. Abdestsiz cenaze namazı da kılamaz. Cenaze namazı rükû ve secde olmadığı için normal namazlardan bir farkı vardır. Şöyle farkı vardır. Mesela sabahleyin kalksak biz, güneşin doğmasına baktık ki üç dakika var. Ya üç dakikada abdest alsan güneş doğacak. Teyemmüm alayım da sabah namazını kazaya bırakmayayım diyebilir misin? Diyemezsin. O da teyemmümle işi kurtaramaz. Madem su vardır abdestini alacaksın. Vakit yetmiyorsa kaza edeceksin. Cuma namazı da böyledir. Fakat gelsen baksan ki cenaze namazına duruldu. Abdestin de yok. Abdest alsan cenaze namazı kaçacak. Teyemmüm alsam cenaze namazına yetişeceğim dersen. Bakın sadece cenaze namazı için buna izin var. Teyemmüm alırsın, cenaze namazını o teyemmümle kılabilirsin. Ama hepten abdestsiz kılamaz.